Bugün Minecraft'ın dördüncü bölümüne başlıyoruz. Arkadaşlar yakında ben daha şey yapmayı bilmiyordum. Kapak fotoğrafı yapmayı bilmiyordum. Kuzenim sağ olsun bana kapak fotoğrafı yapmaya başladı. Hani attım artık her videonun bir kapak fotoğrafı var. Neyse bu bölümde ahır yapmayı düşünüyorum. Yani ne bileyim, ahır yapmak güzel mi olur? Bu arada arkadaşlar pardon, şunu yanlış yapmışım. Aslında ben de bir simetri hastasıyım. Hatta simetriler için hemen ikinci kapıyı yapayım. Yaparken unutmuşum. Görmemiş, hiç düşünmemişim. Düşünmedim yani, düşünmemiştim. Al üç, üç kapı, iki kapı. Hemen şurayı kır. Hı, neresi tam ortası burası oluyor değil mi? Artık daha güzel görünüyor. Ama bu da kötü göründüğünden he, bunu alalım. Bayağı bir şey yapmam gerek şu an. Aslında fark ettim. Simetri hastaları için kötü bir kaynakmışım. Artık simetri hastaların bir sıkıntısı yok. Bu kapıyı da buraya yerleştirelim. Evet, sanki bir canavar varmış gibi. Neyse hemen bir yatalım. Tekrar yukarı uyudu. Evet, ya da çöküyor gibi oluyor da merak etmeyin, çökmüyor. Oğlum ne garip olmuş lan. Sandığa falan baktım, yok bir şey. Şimdi buraya ahır yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuraları bir kıralım. Hemen. Ee, selam. Selam kardeş. Peki. Oltası da varmış. Neyse beyler. Hemen şuraya girelim ve çit yapalım. Tabii ki de ahırımız başlangıç ahırı olduğu için yani daha böyle gelişmedik. Büyük bir ahır, yap, ahır yapmayacağım. Yakında yaparım ama onuncu bölümde falan ahır yaptığımı görebilirsiniz. Bu nasıl oldu lan? Neyse yanlışlıkla yapmışımdır. Ama şöyle bir yol çekelim. Evet aslında mantıklı. Yol çekebiliriz. Burası başka bir yere gidecek. Burası ahıra gidecek şimdilik. Ahırımız da hemen burada. Hiç boşuna ikinci yeri yapamayacağım. Ya da yapayım. Boşuna kötü görünmesin. Buraya ahır yapacağım arkadaşlar. Hemen yapabildiğim kadar. Ne kadar yer lazım buraya? Bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraları kıracağım. Ya boş verin ya. Ne kadar varsa yapacağım artık. Ne kadar olursa. Hemen arkadaşlar şurayı toprakla kapayalım. Artık videoları daha düzenli yapmaya çalışacağım yani nasıl diyeyim size. Daha iyi bir zamanda gelecek filan milan. Düzeltmeye çalışacağım videoyu. Videoları düzeltmeye çalışacağım da. Crafting table nereden bunu? Ha buradaymış. Ya şunu değiştir şunlarla.
Artık çalışma masası da burada duracak. Şimdi buradan hemen bir tane çit yapacağız. Çitimiz nerede? Hemen çit nasıl yapılıyor bakalım. Böyle yapılıyor. Hemen bayağı bir yapalım. Bayağı bir çit yapmamız gerek çünkü şu an. Hemen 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 hemen. Tamam. otuz üç tane yeter bence. Şimdi alalım hemen o otuz üç tanesini. Yetmezse gelir yenisini, yenilerini yaparız. Hem blok iki kapılı yapmak daha mı rahat olmuş? Geçebilirsem tabii. Ben de bir sıkıntım var acaba dokunma prensiplerinde filan. Ama şurası kapı olacak, o yüzden orayı boş bırakalım. Hemen şuraları kır kır kır. Arkadaşlar bu arada edit, editleri de biraz güzelleştirmeye çalışıyorum. Yani daha iyi bir edit yapmaya çalışacağım artık. Filan milan. Öyle yani şuraları da kıralım ki mob girmesin içine. Şimdi kayışlar da var elimde. Video öncesi biraz gezgin tüccar gördüm. Ondan ben kayışlarını yani istemedim. Direkt çaldım kayışlarını öldürerek. Ondan sonra filan. Neyse. Yetti mi? Yetti galiba. Hem de arttı ya. Eh, <laughs> şunlar ikisi farklı ya. Neyse. Ne yapsak? Bu da böyle dursun bakalım. Ha böyle ikili olsun orası da. Ya bu arada meşaleleri şöyle koyacağım. Bu meşale buraya böyle değil, böyle değil. Ha şöyle değil, böyle. Böyle değil, böyle. Bu meşale. Böyle. Allah böyle değil lan. Şu çitin üstüne meşale koyabiliyoruz. Çitin üstüne koymak daha mantıklı diye düşünüyorum. Hem güzel görünüyorlar. Hem de ne bileyim. Çitin üstüne koymak daha güzel ve ikonik. Gelelim şimdi şuradan şöyle. Çökmüyor Allah'tan oyun. Şimdi çit kapı yapalım. Kapı nasıl yapılıyor? Hemen şuradan iki dakika çit yap, kapı yapabiliriz. Hemen bir tane yap hemen. Birer bir ya da yok. Tek mi verdi? Tek verdi. Bir tane yapacağız o zaman. Mecbur. Yaptık. Aç. Kapı. Al şunları. Şimdi son aşama mob bulmak. Hemen kayışlarımızı alalım. Zaten şurada bir tane buğday farmımız var. Buğday farmı dediğim şey. Hem inek arayacağım. İnek ya da koyun. O inek ya da koyun bulmam gerek. Zaten ben arkadaşlar bölüm arası bölüm arası onları çoğaltırım. Aa şurada bir tane inek var. Tutalım seni. Gel buraya.
Çok kayışlar çok gerçekçi duruyor ya. Sanki moddaymışım gibi. Gir oğlum şuraya içeri. Şimdi geri ver kayışımı. Hadi eyvallah. Aslında güçlü sana bir tane de eş bulmaya gidiyorum. Abi tavuk falan şimdi besliysen mi tavukta? Eh gel bakayım. Bunları beraber yapmasın da oğlum. Tavuk sen dur. Sen gel bakayım. Sen yakında. Senin için daha var. Daha sana var. Daha sana var. Sadece inek. Bana sadece inek lazım. Çünkü en çok işe yarayan inek ve koyun. Ama en iyi doyurucu şey inek olduğunu biliyorum. O yüzden inek lazım bana. Hem onun sütünden de yararlanabiliriz. Selam. Abi çok zor ya. İnek bulmak bu kadar zor mu gerçekten? Neyse arkadaşlar. Ahırı tam on. Çok iyi. Oğlum. Filan neyse arkadaşlar. Onu takmayın. Anam sen ne kadar tatlı bir şeysin oğlum. Hemen şunu koyalım. Ne kadar tatlısın he? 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 Ne kadar tatlısın he? He? Sana kemiğim olunca vereceğim, tamam mı? Kemik olunca sana vereceğim. Neyse arkadaşlar. Oo, burada güzel bir maden var. Bölümün amacı ahır olsa da girmeyeceğim ya. Ya düşündüm de büyük bir ahır yapacağım ki videonun bir anlamı olsun. Ahır dediğimde videoyu açabilsinler de bir şeyler olsun. Gene şimdi buraya bir tane büyük bir ahır yapalım. Tabii ki de tahtadan, tabii ki de normalden yapacağım. Ahır, orası minik başlangıç yeri olacak. Buraya büyük bir ahır yapacağım ben. Yani bayağı da odunumuz var arkadaşlar. Yani onlar küçük doldurmalı yer olsun o zaman. He, yirmi beş tane. Bunlar benim envanterimde dursun. yirmi dokuz tane de bunlardan. Tamamdır. Tamam arkadaşlar böyle. Bu arada benim hangi zırhım vardı lan? <laughs> Tabii demir pantolon. Şimdi arkadaşlar gelin şuraya büyük bir ahır yapalım. Ben şöyle. dört blok. dört blok da buraya. Yani şöyle ahırın uzaltalım biraz. Şöyle arkadaşlar. Arkadan sesler geliyor olabilir. Çünkü kardeşim şu an video izliyor. Neyse onu boş verin siz. Biz evi yapmaya devam edelim. De galiba bu odun yetmeyecek. Yetti mi? Yetmedi. Bir de bunu galiba uzun mu yapmışım ben? bir, iki, üç, dört, beş. Ya of, şimdi en baştan kır yap plan. Bir o en üstte mi kaldı gerçekten?
Neyse arkadaşlar, biraz daha toplamamız gerekecek demek ki. Onu alamıyor mu gerçekten? Of, illa şöyle yapacağız ikisinde de. Onu da alınmıyor. Şöyle arkadaşlar, editleri düzeltmeye çalışacağım. Yapabilirsem tabii. Edit işi biraz sıkıntı çünkü benim için. Hemen şöyle şöyle. Bir tane şöyle. Bir tane de şöyle. Ha, ver şunu bana. Oğlum. Of, neyse bunu en son koyalım. Şimdi biraz tahta bulalım. Bu tahtalardan bulmam lazım. Huş odunum zaten çok. Aha, burada bayağı bir var onlardan. Sol sol taraf full normal bu ağaçlar. Öbür tarafta full işte huş odunları. Buradan biraz şunu ağacı kıralım yeter bence. Oğlum. Bu ne büyüklük arkadaş. Tam on bir. Çok iyi. Koş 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 koş. Hemen kır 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 şunu kır. Abicim şöyle. Sen de bir kıralım. Şöyle arkadaşlar hemen. Çok minik bir ahır. Hemen şuraya da odun koyalım. Çok güzel oldu bence. Şöyle. Aramız hemen bir on iki dakika falan olacak bu videoya da. Ne bileyim artık kaç dakika olursa. Şöyle arkadaşlar. Hemen ahırımızın büyüklüğünün sonuna büyütürüm ben bu ahırı. Bayağı bir küçük ahır oldu. Kapıları da tabii ki de. Hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ahırın gözüksün içi. Böyle kapalı bir yer olmasın. Kapalı bir yer olunca kötü görünür. Arkadaşlar bu kasmanın sebebi video olmalı. Yani videoda olmamın olmalı. Çünkü ben normalde oynadığımda hiç kasmıyor. Şöyle dolduralım. Düşünün dolduracağım. Hemen burayı da ışıklandıralım. Işıklandırma sistemini şöyle yapacağım.
Hmm, şuraya iki tane. Şuraya iki tane. İkiye ikilik bir yer olacak. Ne kadar dört tane, tam dört tane meşale harcasam da hiç sıkıntı değil. Zaten meşale yapmak o kadar da zor bir şey değil ya. Zaten benim için de zor bir şey olmaması önemli. Demir falan çok kullanmayan. Bu arada bir şey mi gördüm zaten? Neyse arkadaşlar. Ahır. Küçük. Bu arada ben geliştireceğim video arası arkadaşlar. Şu tavanda yapayım ve bitireyim bölümü. Zaten ama şu çatıyı da bitirelim. Yetmedi mi gerçekten lan? Bir altmış dörtlük bir hırça yetmedi ya. Şunu bilin ki çok fazla odun gerekiyor her zaman her şey. Bakın mesela ahır ya yetmedi de olmadı. Oh. Koyun istemiyorum. Şöyle yatalım ve bölüm bitsin. Hadi görüşürüz.